Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Çok şükür bizler iyiyiz arkadaşlar. Ee, hep dışarıda video çekiyorum. Bugün e, size çiftliğin içinde biraz video çekip e, hayvanların beslemesini falan nasıl yapıyoruz, biraz bunlardan e, bahsetmek istiyorum ufak tefek. İnşallah faydalı güzel bir video olur arkadaşlar. Beğeneceğiniz bir video olur. E, malumunuz arkadaşlar artık yavaş yavaş e, Eylül ayına girdik. Ekim ayına doğru devam ediyoruz. Bu aylarda artık keçiler hamile kalma olayı oluyor. Tekenin tekeleme zamanı gelmiş oluyor. E, bu aralar nasıl besleme yapıyoruz? Günde kaç öğün yem veriyoruz? E, verdiğimiz yemler aşağı yukarı kaç kiloya denk geliyor hayvan başı? Biraz bunlardan ufak tefek bahsetmek istiyorum. Çünkü e, bunlarla alakalı hep bir geri dönüş alıyorum. Yani çevremde de olsun, e, bu işe yeni başlayan arkadaşlardan da olsun, internetten, YouTube'dan da olsun ya da e, WhatsApp'tan biz numaralarımızı malumunuz biliyoruz, pay-, biliyorsunuz paylaşıyoruz. E, oralardaki e, işte paylaştığımız numaramızı görüp de WhatsApp'tan yazan arkadaşlarımız da olsun. Hani soruyorlar, bunlarla alakalı bilgi edinmek istiyorlar. Ufak tefek bunlardan bahsetmiş olalım arkadaşlar bugün. İnşallah beğeneceğiniz güzel bir video olur. E, bu arada arkadaşlar kanalımızı beğenip videolarımıza abone olmanızı e, rica ediyoruz, istiyoruz. E, kanalımızın büyümesi açısından. Hani e, video analizlerine baktığımda genel arkadaşlarımız videolarımızı izliyor ama abone olmadan gidiyorlar. Lütfen hatırlatmış olalım buradan, videolarımızı beğenirseniz bize de destek vermiş olursunuz arkadaşlar. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, e, kıymetli dostlarım, şöyle bir durum. E, görüyorsunuz keçilerimizin, yani bilmiyorum fark edebiliyor musunuz? Keçilerimizin aşağı yukarı büyük bir kısmı e, çepişlerimiz de dahil olmak üzere e, hamile kalmaya başladılar. Çok şükür teke e, görevini başarıyla tamamlıyor arkadaşlar. Yani bu da bize e, sürümüzün büyümesi için, sürümüzün gelişmesi için büyük katkı sağlıyor. E, biz biraz arkadaşlar çevremize ve bu işleri yapan diğer e, üreticilerimize nazaran hem doğumlarımız biraz erken oluyor, süt işine de biraz erken başlıyoruz. Ee, ya hem işletmemize aslında faydası oluyor. Bir yerde de şöyle, oğlakları hani tam kış ayına denk geldiği için e, aslında büyütmemiz çok fazla da kolay olmuyor. Çünkü soba falan yakmak durumunda kalıyoruz. Oğlaklarımızı güzel bir şekilde büyütebilmek adına, hastalandırmadan sıcak bir ortamda işte e, yetiştirebilmek adına. Ya aslında bunların hem avantajları hem dezavantajları var kıymetli arkadaşlar. Şöyle ki, yani soba yakıyoruz. Soba yaktığımız zaman ne oluyor? Ee, hem ortam ısınıyor hem de aynı zamanda ne yapıyoruz? Hayvanlara sıcak su elde edebiliyoruz. Mesela ben hayvanlara söyleme sahip yazın e, hep sürekli buz gibi su içirmeye gayret gösteririm. Hani buz gibi dediğim tabirim yanlış anlamayın. Yani soğuk su içirmeyi isterim. Çünkü niye? Hani kendim gibi düşünürüm. Hani bunlar da canlı neticede. Ben yaz günü mesela bana getirse adam sıcak su, tamam vücudumuzun ihtiyacı soğuk ya da sıcak olması, ılık olması değil. Suya ihtiyaç var ama yani neticede o da bir dile de değecek, bir damağımıza da değecek. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz tekemizde tam E, meseleyi yakalamışken, o değişik hayvanların kokusunu almışken halini gördünüz arkadaşlar, o dudak hareketini. O demek oluyor ki e, yavaş yavaş kızana gelen, e, kendini hazır hisseden dişiler var demektir arkadaşlar. E, dediğim gibi su olayından bahsediyorduk. Tamam, vücudumuzun suya ihtiyacı var ama e, illa ki de hani ne derler, hani yazın böyle biraz soğuk su içtiğimiz zaman, biraz serin su içtiğimiz zaman arkadaşlar bir tık da olsa hani dilimize e, hitap etmesi lazım, bizi mutlu etmesi lazım o içtiğimizin suyun. Aynı canlılarda ben o şekilde düşünüyorum arkadaşlar. Köpeğimiz olsun, işte burada keçilerimiz olsun, diğer baktığımız tavuklarımız olsun. Hepsine tek tek özen göstermeye çalışıyorum elimden geldiği kadar, gücümün yettiği kadar. O yüzden kışında mesela hayvanlara çok böyle kütür kütür buz gibi soğuk su içirtip de hayvanlara, o da canlı, hasta olmasınlar diye özen gösteriyorum. Yaktığımız sobanın bize böyle de bir avantajı oluyor. Orada suyu işte ısıtmaya, ılıtmaya. Ee, kışınki videolarımızı izleyen arkadaşlarımız gördüler zaten. Hatta bazen böyle aile içinde falan da espri konusu oluyor. <laughs> Yani e, söylemesi biz çiftlikte üç tane ayrı ayrı yerde soba yakma durumunda kalıyoruz arkadaşlar. Ee, hem evde olsun hem keçilerin, tavukların yanlarında olsun falan biraz zahmetli oluyor ama e, bize de bir eğlence oluyor. Hem de hayvanlarımıza güzel oluyor arkadaşlar. Dediğim gibi e, hani oğlaklarımız kışa denk gelecek ama en azından e, süt verimimiz de, süt olayımız da, taze süt olayımız da arkadaşlar Ocak ayı itibariyle Allah'ın izniyle başlamış oluyor. Çünkü aşağı yukarı şimdi iki iki buçuk aylık mesela şu kahverengi beyaz olan iki iki buçuk aylık hamile arkadaşlar. Öyle tahmin ediyorum, tam şu önümüzdeki büyük olan. Ee, onunla beraber bir dört beş tane daha böyle bir hemen onun yanındaki falan da mesela hamile. Sonra şu kara kızımız maşallah hamile. Allah'ım nazarlardan korusun. Rabbim bütün isteyen herkesinkine bereket versin. Hayırlı kazançlar nasip etsin. Ee, bu durum olduğu zaman arkadaşlar ne oluyor? Ee, dediğim gibi Ocak ayından itibaren süt satışlarımız başlamış oluyor. Yavaş yavaş, ince ince. Çünkü hani tek oğlak yapmış oluyor bazısı. Tek oğlak yapan e, keçinin ağız sütü bittikten sonra arkadaşlar sütünü satabilirsiniz. Ee, şöyle ki maşallah zaten süt verimi güzel olduğu için e, aşağı yukarı pik döneminde arkadaşlar hayvanlar yani üç litrenin altına inmediği için sütü rahat bir şekilde e, hem hayvanın bize faydası oluyor hem de kendi oğlağını rahat bir şekilde emzirmiş oluyor. Ve de işletmeye katkı sağlamaya başlıyor arkadaşlar. Millet Mart ayında başlarken siz Ocak ayında süt satmaya başlıyorsunuz. Allah bin bereket versin. E, oğlaklarınız biraz daha erken oluyor. Eğer kurbana satıyorsanız işte e, yetişmiş oluyorsa, eğer güzel baktıysanız oğlaklarınız anasının boyunu geçtiyse malumunuz biliyorsunuz ya bir yaşını dolduracak ya da anasının boyunu geçmiş olacak e, kurbanlık olabilmesi için. Bunlara ayrı ayrı faydası oluyor arkadaşlar. <clears throat> Şimdi bizim asıl anlatmak istediğimiz olaylar bunlar değil. Bunlar ön bilgileri geçtik arkadaşlar. Bizim asıl anlatmak istediğimiz olay bu dönemde hayvanlara nasıl bakacağız?
Şimdi ee, şu şekilde arkadaşlar, biz bu hayvanlara zaten yaz, kış sürekli günlük üç öğün yem veriyorum ben. Yani ben mesela burada arazimi bilen arkadaşlar vardır. Ee, korunga yetiştirdiğim yerim var. Hayvanlar yazın orada yayılsa bile ben kesinlikle ve kesinlikle hayvanlara yem veririm ki takviye olsun. Bu hayvanlar da neticede can taşıyor. Çünkü yıl içerisinde kimisi e, gerçekten maşallah Allah herkese nasip etsin, on iki ayda iki kere oğlak veren keçim var arkadaşlar benim sürümün içinde. E şimdi hayvan bu durumdayken de benim bu hayvana çok çok üst düzeyde bakıyor olmam lazım ki bu hayvan e, yıpranmasın. Bir de bu hayvanlar yaşlı hayvanlar. Mesela yedi sekiz yaşındaki hayvanlar. E, bu hayvanlardan hem güzel verim alabilmek adına hem de e, ya tabii ki de tövbe haşa estağfurullah biz ömrünü uzatacak değiliz de yani hayvan sağlık probleminden dolayı e, vefat etmesin diye arkadaşlar güzel bakıyor olmanız lazım. Dediğim gibi biz yaz kış sürekli üç öğün yem veririz arkadaşlar, destekleyici olsun diye. E, yem verdiğimiz e, durumda arkadaşlar şu şekilde. Ya tabii ki de yazın kışınki kadar çok vermiyoruz ama e, yazın e, kışınki kadar tabii ki de çok vermiyoruz ama e, en azından destekleyici yem vermiş oluyoruz. Kışın nasıl yapmamız lazım arkadaşlar bunu? Hayvan başı en kötü bir kiloyu geçkin yem veriyor olmanız lazım arkadaşlar. Hesabı o şekilde, yani günlük, her öğünde değil tabii. Günlük. Mesela benim sınırım nedir arkadaşlar? Benim mesela bir on kiloluk kovam var. Yem kovası. Onun içine yemi doldururum. Ee, sabahleyin hayvanlara süt yemiyle beraber, hani mesela şu anda uyguladığımı söyleyeyim. Çünkü sütünü sağdığım hayvanlarım var. Süt yemiyle beraber arkadaşlar toklu yemi dediğimiz içinde mısırın, arpanın enerji miktarı yüksek olan besin maddelerinin olduğu o ikisini karıştırırım. Bunu on kiloyu on iki kiloya falan aşağı yukarı sekiz on kiloya denk gelecek şekilde. Çünkü ondan bir buçuk tas, bir buçuk kova veririm. Ee, o da yaklaşık hayvan başına arkadaşlar ee, o öğünde, işte o öğünde demeyeyim de totalde gün içerisinde bunu hesapladığımız vakit bir kilo, bir kilo iki yüz grama falan teka-, tekabül eder. Ee, yani bu mevsimde bu şekilde bakmamızın, ya bu kadar kasmamızın sebebi ne? Dediğim gibi hayvanlar hamile kaldı arkadaşlar. İçeride oğlak büyütüyor, süt veriyor. E, sütünü tamam keseceğiz. E, bir aya kadar mesela hani o gösterdiğim hayvanların kimisinin sütü kesildi arkadaşlar. Kimisinin işte sütü devam ediyor. Hayvanların içinde sürekli olduğumuzdan dolayı hangisi hamile hangisi değil onu aşağı yukarı bilebiliyoruz. O yüzden arkadaşlar böyle çok e, hamileliği ilerlemiş hayvanın hemen sütünü kesme durumunda kalıyoruz. O yüzden yani içindeki oğlağı güzel büyütebilsin, e, oğlağı geliştirebilsin, oğlağı güzel geliştirebilsin diye işte arkadaşlar yemlememizi ona göre ayarlayıp yapmamız gerekiyor. Bunlara dikkat edersek arkadaşlar ne olur? Hem içindeki oğlağımız güzel gelişir. Hem annenin, bunu her zaman söylüyorum, gerçekten bu çok önemli bir şey arkadaşlar. Çünkü gözümüzden sakınıp bir sene boyunca bakıyoruz.
Yani tabiri caizse bir sene boyunca bakıyoruz. E, niye hayvan güzel süt versin, güzel oğlak versin. E, süt yok, oğlak yok. E, verdiğin emek hep zayi oluyor, boşa gidiyor. O yüzden hani o ince çizgiyi güzel atlamadan dikkat edip özellikle özen gösterirsek arkadaşlar, inanın yani çok verimli olduğunu hepimiz göreceğiz. Çok faydasını göreceğiz Allah'ın izniyle. Evet arkadaşlar, bugün Ankara için bir uyarı gelmişti. E, fırtına olacak, yağmur yağacak diye. Şu anda hava açık gözüküyor ama yavaş yavaş bulutlar toplanıyor. Her an her şey olabilir. Ee, dediğim gibi arkadaşlar, bu durumla alakalı da yemleme yöntemlerinde biz bu şekilde uyguluyoruz. Tavsiyemiz de bu yöndedir. Ee, siz de eğer bu tavsiyelere uyarsanız Allah'ın izniyle inşallah güzel e, seneler geçiririz. Şimdiden arkadaşlar videomuzu buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ee, yine sormak istediğiniz, danışmak istediğiniz bir şey olur, yorumlar kısmına yazın. Elimizden geldiği kadar gerekirse video çekeriz, gerekirse yorum yazarız, cevap yazarız. Mümkün mertebe size yardımcı olabilmek için elimizden geleni yapacağız arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.